Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
AK Parti MKYK üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur, İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan'ın küfür ettiği şehit abisi Tahir Gürmen'in Manisa'nın Turgutlu ilçesinde yaşayan kardeşi Abdullah Gürmen'i ziyaret etti. Baybatur ziyarette şehit yakını Abdullah Gürmen ve ailesine geçmiş olsun dileğinde bulundu.
Siz şehit ailesisiniz. Allah rahmet eylesin kardeşimize.
Allah razı olsun.
İnşallah cennette şefaatçi olur.
Hani Allah razı olsun.
Siz vakur olun.
Ziyarette konuşan şehit abisi Abdullah Gürmen, şehit yakınına sinkaflı küfür eden Türkkan'ın kendilerinden özür dilemek yerine Genel Başkan Akşener ve partisinden özür dilediğini ve böyle bir özrü kabul etmediklerini söyledi.
Yani benim abim orada canı yanmış. Yani onu söyleyecek. Çünkü neden? 5 dakika arayla farklı farklı konuşursam tepki gösteririm tabii. Yani yolunu seç. Milliyetçiyse biz milliyetçinin kralıyız. Biz 4. gün cenaze kaldırıldı. Şimdi araştırsınlar diyorum ya. Araştırın o zaman yani. Nasıl bu cenaze kalktı, kaç günde kalktı, bütün raporlar var, her şey var. Bugün annemin elinde raporları. Yani her şeyim ortada.
Eyvallah, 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 eyvallah.
Benim gizli saklım yok ki. Abimin bugün telefonu alınmış, araştırılmış. Her şey ortada yani. Çocuk adamın bir küfürü, bir kötü bir şeyi yok. Tarih diyor. Çıkıyor orada partisinden özür diliyor. Genel başkanından özür diliyor. Böyle bir özür kabul etmiyoruz biz.
Eyvallah.
Kesinlikle kabul etmiyoruz. Öyle söverek, öyle namus bu kadar kolay değil ki. Gitti her yerde bacım bacım diyor ya. Orada deseydi ya sen milletin bacısını niye sövüyorsun? Deseydi ya genel başkanı. Bunu deseydi ya. Ey bacılar böyle olmuş, ey bacılar böyle. Bacılık bu kadar kolay değil, namus bu kadar kolay değil. Ben onu Allah'a havale ediyorum. Şu çoluk çocuğumla bu kadar ağlayıp.
AK Parti MKYK üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur ise Lütfü Türkkan'la Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aynı çatı altında bulunmaktan utandığını söyledi.
O yani şahsın yapmış olduğu bu ağza alınmayacak tabii küfür diyelim artık, ne diyeceksek diyelim. Tabii ben de bir milletvekili olarak aynı meclis çatısı altında böylesi bir şahısla beraber milletvekilliği yapmış olmaktan işin doğrusu utanıyorum.
Allah razı olsun. Evet.
Yani çok rezil bir durum bu hakikaten. Millet zaten ağzının payını verdi onun.
Evet.
Türkiye'nin her tarafında bütün şehit gazi aileleri ayağa kalktı.
Evet.
Bütün milletimiz ayağa kalktı. Muazzam bir tepki oluştu zaten kendisine.
Evet.
Yani kem söz kötü söz sahibine aittir.
Aynen.
Millet o kendi söylediği söz onun seviyesini, onun ahlakını gösterir.
Karakteri.
Siz vakur durun. Orada televizyonda da gördük. Abiniz de vakur dursun.
Evet.
Siz de vakur durun. Siz size yakışanı yapın.
Ya.
Çünkü 80 milyon sizinle. Bak ben size söyleyeyim.
Allah razı olsun. Evet. Razı olsun.
Geçmiş olsun diyelim artık. Yani o densizlik, bu terbiyesizlik, bu bir ahlaksızlıktır.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ama herkes dediğim gibi kendine yakışanı yapar.
Kesin.
Siz kendinize yakışanı yapın. Onlar da kendine yakışanı yapıyorlar zaten. Millet de bunu görüyor.
Evet.
AK Parti MKYK üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur'a AK Parti Turgutlu İlçe Başkanı Serkan Baş, il yöneticileriyle belediye meclis üyeleri de eşlik etti.
Allah razı olsun. Çocuklar çabalıyor.